Evet arkadaşlar, Koç Burcu ile başlıyoruz. Koç Burcu için çekilecek olan Esmaül Hüsna Ya Fettah. Arkadaşlar mutlaka not alın. Verdiğimiz önerileri mutlaka not alın arkadaşlar. Koç Burcu için çekilecek Esmaül Hüsna Ya Fettah. Enerjiler bu süreçte Koç Burcu için mide rahatsızlıklarına yol açabilecek durumda görülüyor. Bu ne demektir? Koç Burcu için stresli bir dönem olabilir. Bu stresli dönemi en güzel şekilde atlatabilmek için, en az zararla atlatabilmek için, enerjiyi yükseltebilmek için, yükseleniniz değil arkadaşlar, Güneş burcuna göre konuşuyoruz. Ya Fettah Esma-ül Hüsna'sını 613 tane çekeceksiniz. Arkadaşlar Koç Burcu bu hafta kuru üzüm yiyecek. Bunu ihmal etmesin. Koç Burcu bu enerjilerden minimum zararı atlatabilmek için, mide rahatsızlıklarıyla alakalı, midesiyle alakalı sıkıntıları aşabilmek için kuru üzüm yiyecek. Kuru üzümü hoşaf olarak da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer önceden bulunan hoşafınız varsa, kuru üzüm hoşafınız varsa hoşaf daha iyi olur. Mideyi daha güzel rahatlatır. Bağırsaklarda emilimi çalışması da daha kolay olur. Ama hoşafı bulamayanlar, kuru üzüm hoşafı alamayanlar arkadaşlar 41 tane kuru üzüm yesin. Bir de bunu arkadaşlar sabah yemeye çalışın. Öğleden sonra yeseniz ne olur? Yine faydası olur. Ama Allah'ın izniyle sabah yerseniz, hele hele sabah namazından sonra yerseniz var ya dehşet. Yani çok çok yüksek verimleri olur. Yani sabah namazından sonra yerseniz çok çok fazla verimleri olur. Koç burcunun elinden para çıkacağı benziyor arkadaşlar. Parayla alakalı elinizden para çıkacak şeyler olabilir. Bu inşallah hastalık olmaz diyelim. Ama para harcanacak bir dönem söz konusu. Yani Koç burcunda özellikle bayanların bu hafta dişil enerjileri zayıf. Yani Koç burcu olan bayanlar bu hafta cinsel isteksizlik yaşayabilir. Erkeklerde cinsellikle alakalı bir problem görünmüyor. Erkekler bu manada daha rahat.